Gel. Gel gel gel. Hoppa. Hadi git.
Hadi gel bir daha tutayım seni.
Çık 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 çık. Aferin sana.
Kay hadi oğlum. Kay hadi oğlum.
Hadi gel, hadi gel. Gel sen. Tamam gel şimdi o kayar gel. Tamam orada bekle.
Hasan neyi bekliyorsun oğlum? Bak kardeşi kayacak.
Kaymayı düşünüyor musun? <laughs> Kaymayı düşünüyor musun?
Hadi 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 hadi. Hop.
Hadi gel Kadoş gel.
Kardeşi sana çarpar. Çekil çekil. Ay ay.
Otur. Gel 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 gel. Aferin sana. Ne oldu korktun mu? Korkma korkma. Gel hadi yürü. Gel gel tahterevalliye gidelim. Kadoş gel. Bana bak. Gel buna gidelim.
Markete gidelim mi?
Hadi.
Yok. Sen görsün benden para mı yok?
Hoppala.
Ben, ben bir daha ben bir şey kalacağım.
Ne oldu?
Ben parktan kayarken pa bakkala gideceğim.
Tamam gideriz. Biraz oynayalım tamam mı?
Anne sen benim elimi tut.
Bir.
Annem elimi tut.
Tamam say say.
Sani! Ben sana evde akşam yerimi yapmam.
Üç. Otur. Ver elini.
Evde yerimi sana yapacağım.
Hadi elini bana ver. Hadi bak kapatacağım.
Kim oynar?
Hadi. Gel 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 gel. Aferin sana. Hadi ayağa kalk. Ayağa kalk kapatacağım Kadoş. Hadi kalk. Bay bay et bay bay et. Bay bay.
Ben başımda.